Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şevki Aslaner. Ateşli Silah serimizdeki üçüncü, üçüncü mü dördüncü mü? dört, beş artık gidiyor arkadaşlar. Bugün İstanbul Silah'ın Impala Plus'ıyla karşınızdayım. Evet, bugün Airsoft'u unutabilirsiniz. Ateşli silah videosu gelecek. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bak, yorumlarınız gerçekten çok önemlidir. En beğendiğiniz ateşli silahları yorum kısmına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Evet, bugün İstanbul Silah'ın, bizim distribütör olduğumuz İstanbul Silah'ın e, ateşli silahı olan Impala Plus'ıyla e, birlikteyiz. Bunları biz bayağıdır satıyoruz. Ben de bayağıdır satıyorum. Teknik detaylarını şimdi Faruk
<laughs> Merhaba.
ve
Ben e, satış pazarlama uzmanıyım orada.
satış pazarlama uzmanı.
Evet.
Bunların her şeyini biliyorsun. Ben de biliyorum da aslında İstanbul Silah'tan birisinin bu kamera karşısında olması daha önemli.
Tabii. Tabii, tabii. Yani
Şimdi bize anlatır mısın İstanbul Silah'ın Impala Plus'ı nedir? Kaç senedir piyasada var? Satış rakamları nelerdir? Amerika e, ve birçok şey var.
tabii şimdi <clears throat> şimdi şöyle, Impala Plus ilk olarak iki bin on altı yılında piyasaya çıkıyor.
Hı hı.
Ee, şu an e, otuz beşin üstünde ülkede sürekli olarak satılıyor. Ee, her ay sevkiyatlarımız tabii yapılıyor oralara. Ee, ama dediğim gibi iki bin on altı yılında ilk olarak tanıtıldı. Ee, Impala Plus on iki kalibre kinetik yarı otomatik bir av tüfeği.
Evet.
Ee, daha doğrusu profesyonel bir av tüfeği diyelim. Çünkü kinetik, e, sistem, e, biraz daha, e, tüfekten anlayan, tüfeği bilen insanların kullandığı bir, e, sistem diyelim gazlılara göre.
Evet.
Bu Impala Plus'ın yeni iki bin yirmi iki modellerinden Magmatic modeli. E, böyle turuncu bir model. E, domuz avlarında özellikle, e, kontrast olsun, domuz, domuzun turuncu, evet, domuz turuncu rengini göremediği için, e, böyle bir renk tercih ediliyor.
Evet evet farklı renk olsun diye.
Slug bir namlu, slug cantilever bir namlu. Üstünde cantilever var. Gördüğünüz gibi burada da bir red dot var. Direkt bu namluya bağlı.
Evet.
Dolayısıyla namlu değişiminde de, e, sıfırlamanız gitmiyor. Atıyorum bunu çıkarıyorsunuz, şeritli bir namlu takıyorsunuz. Sıfırlamanız bozulmuyor.
Ee,
Birden fazla namlu seçeneği var. Şerit namlu var.
evet.
İşte namlu e, santimleri var.
Tabii tabii. üç üç farklı.
E, farklı farklı e, seçeneklerle takabiliyoruz aynı kasaya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani her avda farklı namlu kullanmak e, gayet tercih edilen bir şey. Bu slug namlu daha çok tek kurşuna özel.
Aynen.
Et kalınlığı çok yüksek. E, üzerinde işte rayına optik takıyorsunuz. Diğer şeritli namlular daha çok iki göz at-, atmaya açık.
Aynen.
Uçar, uça, uçar avları için.
Uçan avlar için. Uçan avlar için.
E, tabii diğer tarafta sadece av değil, e, bunlar e, sportif atıcılık için de gayet uygun.
Bugün yapacağımız
Bugün aynen bugün <laughs> burada e, çekeceğimiz gibi.
on iki kalibredir. on iki kalibre çok güçlüdür arkadaşlar. Yani e, şu gördüğünüz fişeği atıyor. Bu gördüğünüz bebek. E, o yüzden bayağı güçlü tepiyor diyebilirim. E, onu da söyleyebilirim.
Yani tepme konusunda tabii şey, artık daha modern tüfeklerde bu tepme olayı daha azaldı. Hem tüfeğin tasarımıyla alakalı, arkasındaki dipçik, dipçik pediyle birlikte bayağı bir az aslında o.
E tabi. Gaz piston sistemleri falan.
Ee, yani insanlar genelde bir tüfek atarken ya da işte askere ilk gittiğinde bu tüfek benim omzumu çıkarır mı, işte çenemi kırar mı diye çok fazla şey oluyor.
Evet.
Ee, ama modern tüfeklerde o tepme tahmin edilenden daha az. E, tabii burada doğru tutuş çok önemli.
Aynen.
Sen daha iyi bilirsin.
Evet, evet.
Doğru tutuş çok daha önemli. Yani tabii.
Ya bir şey soracağım. Ee, Winchester'ların var, S X P'ler falan var. Ee, namusunda şey yazıyor, İstanbul Silah Sanayi yazıyor.
Yani,
O Winchester ne, nasıl oluyor?
yani şöyle, biz onları üretiyoruz firma olarak iki bin üçten beri.
iki bin üçten beri Winchester üretiyorsunuz.
Tabii private, tabii private label biz üretiyoruz. E, tüm dünyaya biz gönderiyoruz. E, ama Impala Plus ve Monza, senin daha sonra videosunu çekeceğin yivli olan, bunlar bizim kendi markalarımız.
Evet, Monza'dan.
Aynı fabrikada, aynı üretim bandından çıkan ürünler. E, tabii aynı kalite, aynı e, kalite kültürünü yansıttığımız ürünler, öyle söyleyeyim. On,
Yo, ürünler çok kaliteli. Yani şöyle söyleyeyim. dört senedir satılan bir tüfekte e, binlerce satıldı. Biz Kamperest olarak ben biliyorum e, en fazla bir veya iki tane gelmiştir. O da e, kişisel istek e, şeylerde işte dipçik kısa gelmiştir, uzun dipçik istemiştir falan.
evet. Gibi gibi. Aynen.
Ama teknik bir sorun bir tane bile olsun gelmedim.
Aynen öyle.
Çok başarılı bulduğum ateşli silahlardan bir tanesidir. Güzel yani.
Evet, o konuda biz de geri dönüşlerden memnunuz.
Şimdi isterseniz atışlarımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç dört tane hedefimiz var. bir, iki, üç. En sağda da çelik hedefimiz var. dört. Şimdi drill yapmaya çalışacağız. Drill şöyle olacak. Timer'ımız var. Kamperest'ten alabilirsiniz. Timer'la süre atışlarına bakacağız. Bakalım hızlı ve e, efektif hızlı vuruşlar olacak mı? Timer'ı Mami'ye veriyorum. Mami. High, high ready'de bekliyorum. bir, iki, üç, dört. Hazır.
Ah!
Altı seksen iki.
<laughs> altı altı seksen iki.
seksen iki.
Şimdi tekrar dolduruyorum. Hazır. Ah! Çok yukarıda kaldı abi. Kaç süre?
dört yetmiş yedi.
dört yetmiş yedi.
Bayağı düşürdüm.
dört yetmiş yedi. Biraz daha düşüreceğim. Red Dot'a alışmaya çalışıyorum. Red Dot çok yukarıda kalıyor arkadaşlar. Yani yok, yüksek ayak olduğu için öyle.
Ayar yapalım mı kanka?
Yani şöyle şöyle nişan almaya çalışıyorum.
Ha, direkt tamam, tamam anladım.
Ya normalde yapmam lazım ya böyle almam lazım. Neyse. Şey yaparım. Hazır. Aa! <laughs> Çok.
dört on dört.
He? Yok, aşağı atıyor. Kaç?
dört on dört.
dört on dört.
Yalnız kameramanı da düşünün biraz.
Gelişiyoruz.
Ben o kadar hızlı olmuyorum.
<laughs> Ciddi misin? Hazır bekleyeceğim. Hazır.
Hedefi çekemedim. Çok hızlı.
üç on altı lan.
<laughs> He?
üç on altı.
üç on altı. Bak, hedefleri gösterelim. Hep gövde. Bak gövde. Diğerine bak. Hepsi gövde. Hepsi gövde. Buna daha önceden attık, o yüzden daha fazla delik var. Bir de tapa var. Şöyle tapa var. Tapa şey oluyor. E, tapa da gidiyor. Kafayı denedim burada bir tane. Burada da şey.
Bu da tapa deliği.
Aynen. Bak şu ve şu tapa. Eğer bu fişek olsaydı arkasındaki tahtayı şey yapardı. Bir bak bir. Arkasındaki tahtayı da götürdü. Ama götürmemiş, tapa götürmüş. Tapa beraber şey yapmıştı. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar mermi. Yani fişek. Şimdi tekrar. Evet. Hazır. Ah be.
İşte tansiyon yüksek.
Hazır. Çok zor. Hedef o kadar küçük ki çok zor abi vurmak. Dur sadece ona bir çalışacağım ya. Sadece bir ona çalışacağım. Çok yükü acaba çok şey mi koyduk lan?
Timer.
Yok, timer'a gerek yok.
Tamam gönder.
Evet, o hedef gittiğine göre onunla çalışmıyoruz arkadaşlar. on iki te- kalibre tepen tüfek dünyanın en çok tepen tüfeklerinden bir tanesidir. Şey olarak tüfek klasmanında. Yok elli kalibre falan karıştırmayın. Şimdi doğru tüfek tutuşuyla tüfeğin tepmesi nasıl azaltılır onu göstereceğim. Bacaklarımı açıyorum. Bacaklarımı açıyorum. Tüfeği kendime doğru çekiyorum. Atış yapıyorum. Bak gördün mü? Geriye doğru gittim. Şimdi bir ayağımı geri atıyorum. Bir ayağımı sol ileri atıyorum ve eğiliyorum. Gördün mü? Hiç tepmiyor. Ya tepiyor da tepmiyor. Yani burada önemli olan konu tüfeği nasıl tuttuğunuz. Tüfeği doğru tutuyorsanız tüfek sizin omzunuzu çıkartmaz. Tüfek sizi uçurtmaz. Tüfek sizin tokatlamaz. Doğru tüfek tutmasını biliyorsanız arkadaşlar çok rahat bir şekilde atış yapabilirsiniz. Evet. Mami hazırım.
iki sıfır dört.
iki sıfır dört. Dur biraz daha düşeyim. Low ready ve high, high yapayım. Hadi. Hayda.
Okey.
Hazır. Kaç?
iki otuz yedi.
iki otuz yedi. Tek atış gövdeye. Kafaya yapayım. Hadi kafaya. Hazır.
bir on bir.
Hazır.
sıfır seksen.
Hazır.
sıfır seksen beş.
Hazır.
Ölçmeye timer.
<laughs> Timer ölçmüyor. Boş tüfeğimiz. Gel. Bu arada hedeflerin hepsi hedefte. Sadece kafayı göstermek istiyorum. Zaten hepsi ortada. Önemli olan ortada. Son dört tane kafaya çalıştım. Ee, bir saniyenin altındaydı hepsi. Bir saniyenin altındaydı. Çoğu da gövdede. Sadece birkaç tanesi e, dışarıda kaldı. Diğer hedefe bakalım. Bu hedefi bilerek küçük yaptım. Küçük hedefte biraz sağa kaydı. Çünkü neden? Tak, taktikte, taktik atıcılıkta sağa dönerken bir durma esnası oluyor. Tüfeğe alışık olmayan insanlar hep bu hatayı yapıyor. Biraz sağda toplaşmış ama yine gövdede kaldı. Sol tarafa bakalım. Sol taraf bir tane kafa var. Hepsi gövdede toplaşmış. Tapa. Tapa. İki tane burada var. Bir tane kafa var. Kafayı bir kere attım. Bilerek attım. Bir tane boğaz var. Diğerleri gövde. Şunlar da tapadır arkadaşlar. Şu ikisi şu tapadır. Gördüğünüz gibi Evet arkadaşlar. Impala Plus'ı standart ee, İstanbul Silah'ın Impala Plus'ıyla bu tip antrenmanlar yapabilirsiniz. Gayet güzel. on iki kalibreye göre yine fazla tepiyor, doğru. on iki kalibre atışı yapmayı öğrendiğiniz zaman diğer kalibreye gerçekten çocuk oyuncağı gelecektir. Ee, bu bir dört artı bir Impala Plus'tı. Ee, yakında ikinci video olarak da Yivli Monza atışımız da olacaktı. Üstünde Red Dot vardı. Şöyle bir e, kötü yanı var. Normalde tüfeğe yatmanız lazım. E, bunda yatmıyorsunuz. Kafanızı e, yüksekte tutmanız gerekiyor. Yani şu ayak olmasaydı daha güzel e, bir atışlar yapabilirdik. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip videoları daha çok görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.